Selam arkadaşlar. Bugün sizinle neden doğru, güzel ilişkileriniz olmuyor? Neden bir ilişkiniz olmuyor? Ee, bunun üzerine konuşacağız. <clears throat> Bunun psikolojik altyapısı ne? Bunun evrimsel süreci ne? Bunun sebepleri ne? Bunu aslında hepinizin merak et- ediyor olması gerekiyor. O yüzden e, bugün bu konuyu işlemek istedim. Bir anlamda da aslında bu kanalın neden olması gerektiğini e, söylemiş olacağım. Şöyle arkadaşlar, evrimsel süreç gereği bir erkeği babası erkek yapar. Annesi de diğer cinsle, karşı cinsle e, ilişkisini belirler. Bunlar tabii ki de bilinçaltı düzeyde gerçekleşir. Yani bir baba böyle ol oğlum, şöyle ol oğlum, öyle ol oğlum diyerek hiçbir şey e, o oğlana aktaramaz. Aslında yaptıkları çok önemlidir. Bir de aldıkları sonuçlar çok önemlidir. Bir anne de e, bir oğluna kızlarla şöyle konuş, böyle konuş diyerek değil de hem babasıyla olan ilişkisiyle hem de oğluyla olan ilişkisiyle aslında karşı cinse nasıl yaklaşması gerektiğini bilinçaltı düzeyde gösterir. Şimdi kadınlar içinse, kızlar içinse süreç şöyle ilerler. Anne onun kız, kız olmasını sağlar. Baba da karşı cinsle olan ilişkisini belirler. Yani şöyle arkadaşlar, mesela bunlara biraz örnek vermem gerekirse, babanız çok iyi birisi ise, erkekler için konuşuyorum. Babanız çok iyi birisi ise lisede, ortaokulda veya üniversitede bile böyle aranan erkek sizsinizdir. Kızlar sizin yanınızda bile sizin hakkınızda konuşurlar. Bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ya şu çocuk ne kadar yakışıklı falan diye konuşurken duyarsınız. Direkt duyarsınız. Veya işte of şu çocukla çıksam çok iyi olur ya falan diye dediklerini duyarsınız kızların. Ama onlarla sağlıklı bir ilişki kuramazsınız. Yani bunun e, örnekleri muhtemelen hayatınızda vardır. Eğer iyi bir babanız varsa veya babanız annenize göre biraz daha iyi yaptıysa ebeveynlik görevini. Yani ben mesela kendimden örnek vermem gerekirse, ben lisede e, kızların benim yanımda bile, yani benim birkaç sıra arkamda veya önümde benim hakkımda konuştuklarını hep duyardım. Hep ya şu çocuğa bak ne kadar iyi falan hep hani e, duyardık. Hatta bazen kuzenlerimin, işte akrabalarımın çalıştıkları yerlerde, kafelerde falan kızlar oturduklarında bizim hakkımızda konuşurlarmış. İşte benim hakkımda da çok konuşurlarmış ve e, işte ne kadar yakışıklı çocuk vesaire, ne kadar iyi çocuk, keşke sevgili olsak falan gibisinden konuşurlarmış. İşte kuzenim de bir gün duyup bana bunu söylemişti. Şimdi Ama benim de sıkıntılarım başkaydı. Hani o eski dönemler için konuşayım. İşte annem <clears throat> daha çok işte yapması gereken şeyleri yapmadığı için iletişim konusunda zayıflıklarım vardı ve <clears throat> şöyle arkadaşlar, eğer kötü, sevgisiz bir anneniz varsa veya güvensiz bir babanız varsa kızlar, hep güvensiz erkeklere aşık olursunuz veya erkekler işte sevgisiz bir anneniz varsa sevgisiz kızlara aşık olursunuz. Bu aslında bilinçaltı düzeyde sizin ilişki kuramayacağınızla ilgili e, örülmüş bir duvardır. Ve bu duvarı birlikte yıkmamız gerekiyor. Hani yıkamazsak bir ilişkimiz olamaz. Yani çok ciddi aslında. Acayip, yani çok önemli bir şey. Ee, bu konuyu anla, anlayabilirseniz yani bu konu aslında kanalın temeli. Ve yani şöyle, bir insan kendinden her zaman sorumludur arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarımızda açıklamıştık. Kendinden sorumluysan yani annenin veya babanın yaptığı yanlışlar, işte yapamadığı, veremediği ilgi, şu bu tamam kötü bir şey ve e, hayatında belki kalıcı yaralar bile bırak, bırakacak olabilir. Bunu belki de kabullenmelisiniz. Ama şöyle yani evet, sorumluluk şu an sizde ve e, hani doğru davranış paternleriyle doğru e, şeyleri öğrenip hayatınıza uyguladığınızda kesinlikle ve kesinlikle siz de doy- doyurucu, sağlam, sağlıklı, güzel ilişkiler kurabileceksiniz arkadaşlar. E, ama hani bu süreci anlayabilmeniz çok önemlidir. Yani e, peki hani annemizin veya babamızın doğru veya yanlış ebeveynlik yaptığını nasıl anlarız? Mesela şöyle düşün, diyebilirsiniz erkekler veya kızlar anne konusunda. İşte benim annem işte <clears throat> bize bağırırdı. E işte benim annem sevdiğini bana söylemezdi. E ama annem yaptığı her şeyi bize güven vermek için yaptı. Annem yaptığı her şeyi biz iyi insan olalım diye yaptı. Annem işte şu, şundan yaptı, bundan yaptı, cart curt. Şöyle arkadaşlar yani e, anneler son dönemde, <clears throat> son yıllarda bazı akımların etkisiyle e, babalık rollerini üstlenmeye başladılar. Böyle çocuğa ders çalış demeler, işte şunu yap bunu yap demeler, işte e, çocuğa emir vermeler, çocuğa kızmalar, çocuğa e, senden adam olmaz demeler, kadın olmaz demeler, bu nasıl kız, bu nasıl kadınlık demeler vesaire vesaire. Böyle sert, e, iğneleyici, şiddet e, verici şeyler söylediklerinde hani çocukları bazen hani yaptıkları eylemlerden vazgeçerler. Ama bunu bir anne olarak yapmamış olursun. Böyle bir şey yaptığında. Bunu bir öğretmen, bir baba gibi yapmış olursun. Ve annelik görevi burada yerine getirilmemiş olur. Ve bu çocukta kesinlikle ve kesinlikle eksikliğe yol açar. Mesela size bir örnek vereyim.
Kızlar, erkekler. Erkekler değil belki ama erkekler bu arada bu söylediğimi sakın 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 kızlara söylemeyin. Kızlar bunu sakın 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 kendi aranızda bir sakız yapmayın. Sadece kendinizde uygulamaya çalışın. Erkekler bunun farkında olun. Sakın sakın bunu kızlara söylemeyin. Kilolu kızlar, güzel olmayan kızlar yüzde seksen doksan anne sorunları yaşayan kızlardır. Nasıl yani? Şöyle, eğer bir kız güzel değilse arkadaşlar, ki kızlar güzel olur yani. Muhtemelen annesinden sevgi görmemiştir. Yani <clears throat> burada çok yoğun bir şey yaptım. Tespit yaptım. Yani belki de yapmamam gereken bir tespit yaptım. Sakın bu tespiti yanlış anlamayın. Ve hayatınıza tam olarak entegre etmeyin. Ama <clears throat> bir kızı kız yapan annesidir. Ve kız çirkinse, ya kızlar güzeldir. Yani kızların güzel olması e, kızlık özelliğidir. O yüzden kızlar güzel olmalıdır. E, yani annesi eksikse, annesi vermesi gereken sevgiyi vermediyse kız kilolu olur. Güzel olmaz. Belki çok makyaj yapar ama yine de güzel olmaz. E, vesaire vesaire. Buna bir örnek vermek istedim. <clears throat> Ve babaları problemli olan kızlar. Bu aslında erkekler için bir kırmızı bayraktır arkadaşlar bu arada. Yani erkekler babasıyla sorunları olan kızlardan uzak durun. Ya bunun sebeplerine ileride değineceğiz ama yani şöyle, o kızın sorunları vardır. Bazen o sorunlar size çok e, seksi, çekici gelebilir. Ama o sorunları siz o kız istemedikçe düzeltemezsiniz. Ve o kız da istemez. Ve siz psikolog değilsiniz. Ee, ve eğer böyle bir ilişkinin içindeyseniz de veya işte o kızı tavlamaya çalışıyorsanız, işte tavlama e, cümlesi geldi son zamanlarda hayatımıza. O kızı da etkilemeye çalışıyorsanız bunu bir an önce bırakın. <clears throat> Çünkü o kadınlar e, ilişki kuramayacaklarına o kadar inanmışlardır ki, sağlıklı ilişki kuramayacaklarına o kadar inanmışlardır ki siz onlara ne yaparsanız yapın muhtemelen etkilenmeyecekler. Tabii ki de etkilemenin yolları var ama yani isterseniz bu enerjinizi başka güzel, sağlıklı, iyi bir kızda kullanın. Çünkü o kızda alacağınız sonuçlar çok daha doyurucu, çok daha iyi sonuçlar olur. O kızlarda da yeteneklerinizi sorgulamaya başlarsınız. Ve ilk bu işlere başladığınızda, yani flört eğitimlerimizi aldıktan sonra e, direkt böyle kızlara giderseniz <laughs> Flört eğitiminden öğrendiğiniz şeyleri sorgulamaya başlarsınız. Tabii biz söyleyeceğiz işte böyle kızlar böyle davranır falan. Bu paternleri gördüğünüzde diyeceksiniz ki aa gerçekten böyle oluyormuş. Ama bunu söylemenize gerek yok arkadaşlar. Test edildi, onaylandı. Baba sorunları olan kızlar e, sağlıklı ilişki kesinlikle istemezler. Mesela onlar <laughs> şöyle ilişkiler ister. İşte evli kocaları hani isterler. Onlarla bir ilişkileri olur. Tabii en sonunda derler ki uf ya o evliymiş işte. Of ya benim de iyi ilişkim olmayacak falan derler. İyi ilişki kurmaya bilinçaltları müsait değildir. <clears throat> Ve tabii baba sorunları olduğu için bilinçaltı sürekli sürekli öyle kodlanmıştır. Bu kodlamayı değiştirmek için yani benim gibi veya işte bir psikologdan çok ciddi bir destek almaları gerekiyor. Yoksa sağlıklı ve mutlu bir ilişki kuramazlar. Eğer bu videoyu da izliyorlarsa selam olsun buradan. Böyle çok <clears throat> işte evli tiplere, kendinden yirmi beş otuz yaş, kırk yaş büyük erkeklere aşık olan kadınlar veya <clears throat> sevgilisi olan erkekleri daha çekici bulan kadınlar. Siz muhtemelen bilinçaltınızda ilişki kuramayacağınızda o kadar çok e, kodladınız ki beyninizi ki e, baba sorunlarınız olabilir. Burada arkadaşlar bu, bu arada hani şunları söyleyeyim. Bu kanalda psikoloji konuşuyoruz. Bu kanalda hep psikoloji konuşacağız. Hep <clears throat> kadın erkek ilişkileri, kendinizle ilişkiniz, hep e, kendinizi geliştirmek, e, bunlar üzerine bir kanal. Psikolojinin en temelinde etik kavramı vardır arkadaşlar. Bu kavramı biraz konuşmak istiyorum. Çünkü çok fazla size psikolojik bilgi veriyorum. Arkadaşlar etik psikolojinin geldiği son noktadır. Yani e, etiğe uyarsanız hiçbir hata yapmazsınız. Ama etiğe uymazsanız her, her zaman hata yaparsınız. Yani benim şu an söylediğim cümleleri aklınıza almalısınız, tutmalısınız ve e, hayatınıza entegre etmeye çalışmalısınız. Ama eğer benim söylediğim şeyleri karşınızdaki kız arkadaşınıza senin baba sorunların var, senden adam olmaz, seninle ilişki kuramam şeklinde algılıyorsanız lütfen bunu böyle algılamayın. Yani çünkü e, insanların her zaman saygı ve sevgi görme ihtiyaçları vardır psikolojik olarak. Bu ihtiyaçları karşılarsınız veya karşılamazsınız. Ama bu ihtiyaçlara kesinlikle saldırmamalısınız arkadaşlar. Yani e, saygı, bir insana hiçbir şey göstermemeniz e, saygı veya saygısızlık veya sevgisizlik değildir. Onunla hiç konuşmamanız belli bir oranda saygısızlık veya sevgisizlik değildir. Ama o insana hakaret etmeniz, o insana baba sorunlarım var, anne sorunlarım var, sen şöylesin, sen böylesin demeniz, onun saygı ve sevgi ihtiyacına direktmen bir saldırıdır. Ve bu psikolojik saldırıdır arkadaşlar ve etik değildir.
O yüzden dolayı buradan bu kanalda öğrendiğiniz bilgileri sakın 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 kız arkadaşlarınızla paylaşmayın. Yani e, ona etik dışı paylaşmayın. Erkek arkadaşlarınıza söylemeyin bunu. Belki böyle bir kanal var, gel izleyelim birlikte, bir şeyler öğrenelim, ilişkimizi daha e, güzel bir yere doğru sürükleriz diye bunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama sakın erkek arkadaşınıza, kız arkadaşınıza senin böyle sorunların var, sen böylesin, sen şöylesin, zaten kanalda da söylemişti, sende narsistik özellik var, sende şu var, bu var gibi şeyler söylemeyin arkadaşlar. Zaten bu temelinde çok saçma bir düşüncedir. Çünkü şöyle, sizin de sorunlarınız olduğu için olabilir ilişki e, sorunları. Bir de şöyle arkadaşlar, diyelim ki narsist bir kişiyle ilişkiniz var ve bu kanal sayesinde fark ettiniz. E, o kişiye gidip sende narsistik özellik var demeniz bir narsist için hiçbir anlam ifade etmez. Hiçbir anlam ifade etmez. Yani narsistin karşısına gidip e, boş boş durmakla işte bunu söylemek arasında hiçbir fark yoktur. Hatta bu narsisti kızdırabilir ve narsist kızarsa arkadaşlar size zarar verir. Çok kötü zarar verir. <laughs> Ya size saldırır. Direkt saldırır arkadaşlar. Bir erkekse muhtemelen yumruk atabilir. Bakın dikkatli olun. Bir erkekse yumruk atabilir. Kadınsa sizi her türlü her yerde rezil edebilir arkadaşlar. Her yerde. Her yerde. O yüzden hani buna biraz dikkat etmelisiniz. Etik, etik dışı hareketler yapmamalısınız. Ve dediğim gibi psikolojiyi öğrenen, araştıran insanlar olarak kesinlikle ve kesinlikle karşı taraftaki insanlara e, psikolojik etik dışı e, saygı ve sevgi ihtiyaçlarını reddedecek, onlara saldıracak şekilde kesinlikle böyle cümleler kurmamanız gerekiyor. Zaten kurmazsınız muhtemelen. Böyle cümleler kurmazsanız bu arada e, kanalımı izlemenizin hiçbir e, yan etkisi olmaz. Yani ilişkiniz her zaman daha iyiye gider. Toksik bir ilişki ise içinden çıkmanız çok daha kolay olur. Ee, <clears throat> yani karşı taraftaki insanı manipüle etmeye hiçbir zaman çalışmazsınız. Bu kanalda hiçbir zaman manipülasyon örnekleri olmayacak. Yani beş adımda kızımı kendine aşık et. Hadi ya, oluyor mu öyle şeyler? Oluyor mu kanka? Yani oluyorsa bana da haber verin. Hani ben de aşık edeyim. Olsun bitsin işte. Veya o aşk e, kaç günlük? <laughs> Bana bunu açıklar mısın? Yani o aşk kaç günlük mesela? Çok uzun değildir arkadaşlar. Çok uzun değildir. Kızlara gelelim. <clears throat> Biraz erkeklerden konuştuk gibi oldu.
İşte baba sorunları olan kızlar eğer anneleri düzgünse güzeldirler, e, feminendirler. Yani böyle e, belki bak, baktığınızda böyle şey olmazsınız. Hani ya aman aman güzel değil dersiniz belki ama ya o kadındır ve kadınsı enerjiliğini yayıyordur. Ee, ve onunla vakit geçirdiğinizde veya aynı sınıfta bulunduğunuzda bir süre sonra dersiniz ki aa, aa bu kız çok iyiymiş ya falan dersiniz ve e, şey olur. Bu arada arkadaşlar şöyle, bir erkeğin anne sorunları varsa o erkeğin ilişki kurması çok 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 zordur. Ama bir kızın baba sorunları varsa bir erkek, bu çok küçük çok küçük bir olasılık arkadaşlar. Çok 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 küçük bir olasılık. Ee, kız da iyi niyetliyse, annesi babanın bazı karşılamadığı ihtiyaçları karşıladıysa, çok küçük bir ihtimal bu. Bunu değinmem lazım ama e, karşılayabilir bir erkek. O yüzden korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Ve e, erkekler de şöyle <clears throat> hani annenin karşılamadığı ihtiyaçları biz burada işte bazı tekniklerle vesaire şeylerle karşılamaya çalışacağız. Ve sizin ihtiyaçlarınız asgari düzeyde karşılandığında, asgari düzeyde yani en az demek, karşılandığında arkadaşlar yeni bir ilişki yaptığınızda sağlıklı bir ilişki yürüteceğiniz için bu kanalı takip ediyorsunuz çünkü. O kız gerçekten sizin e, geçmiş yıllardaki duygusal ihtiyaçlarınızı bile karşılayabilir yani. <laughs> Karşılayabilir. Kızlar melektir. <laughs> Erkekler de kahramandır. Hani böyle kafanızda kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer şeyleri ko- kodlamanıza gerek yok. Yani şöyle söyleyeyim. Hani kızlar aldatır. Hadi ya, yani aldatmayanlar var. Hatta e, sayıları gerçekten hiç azımsam, azımsanmayacak kadar var. Yani bir videoda da insan niye aldatır diye bunu konuşabiliriz. Hatta konuşacağız da. Çünkü çok önemli bir kavram. Ama e, kafanızda kurduğunuz paternlere biraz dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Yani çünkü bu kodlama prensipleri beynin çalışma yapısına göre, yani sizin e, beyninizde sürekli sürekli karşı cinsi düşmanlaştırmanız, karşı cinse e, lakaplar takmanız, mesela işte kızlar orospudur gibi. <laughs> Yani böyle şeyler söyleyince kanalım riske giriyor. Ama neyse. Bunu söylememelisiniz arkadaşlar. Söylememelisiniz. Kızlar ağlatır dememelisiniz. Ee, geçen Instagram'da gördüm.
İşte e, erkekler şöyledir, erkekler böyledir, erkekler şöyledir, böyledir falan. Gerçekten de yazmış kız. Ve e, <clears throat> ayıptır söylemesi, baba sorunları olan bir kız. <laughs> E, ve yani tabii ki de az önce söylediğim gibi sürekli yanlış partnerler seçmiş ve partnerleri sürekli onu aldatmış. E, tabii çok zor bir şeydir arkadaşlar kızlar tarafından aldatılmak. Erkekler tarafından da öyledir. Ee, insanlar aldatılmamalı arkadaşlar. Bu konudaki görüşümü de söyleyeyim. Çünkü burası flört kanalı. İşte flört aldatılır, işte edilir, her şey böyle çok iyi ya, af, eğleniyoruz sabaha kadar partiler falan gibi e, lanse edilmeye çalışıyor. Ama öyle değil yani. Sadakat çok önemli bir kavramdır. Neyse arkadaşlar, ben de ona yorum yazmıştım işte. E, işte psikolojik sorunları olan erkekler böyle yapar demiştim. Ya erkekler böyledir diye bir şey yazmıştı. Ben de psikolojik sorunları olan erkekler böyle yapar diye yazmıştım. Ee, sonra o kız onu beğendi falan. İşte konuştuk biraz falan. <laughs> Yani şöyle e, arkadaşlar, psikolojik sorunları olan kızlar size aklınız hayalinizin almayacağı şeyle şekilde kötülük yapabilirler. Kabul ediyorum. Erkekler, hani kızlar, erkekler, psikolojik sorunları olan erkekler, anneleri kötü erkekler, babaları kötü erkekler size hayatınızda görmeyeceğiniz acılar yaşatabilirler. Okey. Hani farkındayım, biliyorum. Hatta bu kanalın kurulma amacı sizi bu etkilerden korumak. Hani o yüzden bunun farkında olmanızı istiyorum biraz. Ama gerçekten e, bu paternlerinizi kırmanız gerekiyor. İlk videoda aslında bundan bahsetmiştim. Yani işte şu erkekler erkekler aldatır değil de şöyle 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 erkekler aldatır. Kızlar aldatır değil de şöyle şöyle kızlar aldatır. Böyle böyle insanlar sadakatsizdir. Böyle böyle insanlar şeydir. İyidir. Böyle böyle arkadaşlar şey yapacağız. Hani yavaş yavaş <clears throat> kanalı büyüteceğiz. Kanalda size insan ilişkilerinden bahsedeceğim. Evrimsel süreçten, psikolojiden, beynin çalışma prensiplerinden, bilinçaltından hepsinden bahsedeceğim. Çünkü bunların hepsi çok derin kavramlar, büyük kavramlar ve <clears throat> sağlıklı ilişki kurmak için bunları öğrenip, anlayıp bir şekilde özümsemeniz gerekiyor. Zaten <clears throat> ilk videolarda ayrılma sonrası yapılması gerekenlerden bahsettim. Çünkü ayrılma sizde bir travma oluşturursa neredeyse bir daha ilişki kuramazsınız. Bu arada arkadaşlar kanalda şey içerikler de gelmeye başlayacak, böyle hopmalı kopmalı içerikler de gelmeye başlayacak. Çünkü burası bir flört kanalı yani, böyle işte ya cart curt işte sabaha kadar oturup konuşmalı bir kanal değil. Yani bunun da farkındayım bu arada, hani işte sıkıcı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz videoların. Bunun farkındayım ama <clears throat> yani fark ediyorsunuzdur muhtemelen.
Altyapı oluşturmaya çalışıyorum. Yani e, altyapınız olursa sağlıklı ilişkiye giden yolda <clears throat> tökezlemezsiniz. Yani temel sağlam zaten. Pat diye bir gün yıkılmayacak hiçbir şey. Veya işte mesela bazen akımlar var Instagram'da. Bir araba, para, kariyer, iş e, sizi hiçbir zaman bir sabah uyandığınızda terk etmeyecek diye. Gerçekten sağlıklı bir ilişki kurduğunuzda o ilişki de arkadaşlar sizi terk etmeyecek bir sabah uyandığınızda. O yüzden e, sağlıklı bir ilişki kurmalısınız. Peki sağlıklı ilişki kurmaya özen göstermezseniz, şey yapmazsınız, e, bu sefer de gerçekten e, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık olmasının hiçbir önemi yok ilişkinin. Bir gün bir bakarsınız pat diye bitmiş. Pat diye. Yani bir e, akrabam var. Tabi bundan beş yıl önce falan. Tabi o zamanlar hiçbir şey bilmiyorum ama bilsem de muhtemelen bir şey yapamazdım. Şu anda olsa muhtemelen bir şey yapamam ama yani üç yaşında kızları varken ayrıldılar. Yani sorumsuz bir aile, sorumsuz bir insan yapısı. E, aptal iki tane insanın dünyaya getirdiği masum bir kız. E, cart curt işte yani. E, hani bazen şey diyor insanlar, işte sorunlarımız bitecek. İşte bir yıl geçtikten sonra bitecek, iki yıl geçtikten sonra bitecek. Bakalım inşallah biter. <laughs> Ya umarım biter. Bitmeme ihtimali yüksek ama. Çünkü dediğim gibi sağlıklı ilişki kuramamanın temelinde ailevi şeyler vardır. Ve ailevi şeylerin düzeltilmesi sağlıklı bir mentalite, sağlıklı bir beyin yapısı gerektirir. Bazen şey terapi almanız bile gerekebilir. Ama yani terapi almadan da bu işi çözebilirsiniz. Hani onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani bunlar çok ciddi şeylerdir. Ve arkadaşlar şöyle, bir ilişki başında neyse sonunda da odur. Onu söyleyeyim yani. E, tabii insan var sonuçta, yani insan olduğu için e, tabii ki de değişebilir. Ama değişim çok zordur arkadaşlar. Çünkü insanlar da çok zor değişirler. Çevrenizdeki insanlara bakın. Yani muhtemelen bu kanalı izliyorsanız sizdeki değişimi görebiliyor, görüyor olabilirsiniz. Kendiniz değişiyorsunuzdur. Çünkü böyle kanalları takip eden insanlar değişime açık şey insanlar olabiliyorlar. Zaten öyle insanları bu kanala davet ediyorum. Ama <clears throat> çevrenizdeki birçok insan değişime karşıdır. Bu zaten beynin işleyiş yapısıyla ilgili bir şeydir. Yani beyin bir şeye alışır ve alışkanlığını bırakmak istemez. Ama alışkanlığını bıraksa aslında çok daha rahat olacaktır. Mesela sigarayı bırakmak çok rahatlatır insanı. Hem ekonomik olarak hem şey olarak, sağlık olarak. Ama kimse bırakmaz. Herkes de rahatlatacağını bilir. Neredeyse kimse bırakmaz arkadaşlar. Çünkü sigarayı bırakmak cesaret ister, özveri ister. Bazı kimyasal süreçleri de vardır ama Genel olarak e, irade ister. Değişim için sağlam bir irade, sağlam bir sorumluluk ister. Bunu da çoğu kişi yerine getiremez. İlişkilerde de aslında böyledir. Birçok insan ilişkinin sorumluluğunu eline alıp gerçekten sağlam, e, iyi bir şekilde ilişkisini ilerletemez. O yüzden ilişkiler biter. Son zamanlarda zaten e, aile sorunları o kadar arttı ki ilişki sorunları e, patlak verdi. Tabii siz annenizi babanızı değiştiremezsiniz veya geçmişte yaşadığınız hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. O yüzden e, bugünlere bakıp bugünlerle ilgili şeyler yapmanız, yapabilmeniz gerekiyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar, eğer e, istenilen birisiyseniz, e, er, istenilen bir erkekseniz babanız çok iyi. İstenilen bir kızsanız, ki kızlar çok istenir bu arada. Yani e, annenizin, kötü bir annenin kızı bile belki istenebilir ama az istenir. Az çok olarak da kızlar için düzenleyebiliriz. E, istenilen bir kızsanız, çok istenilen bir kızsanız anneniz e, iyi bir annedir. Fena bir anne değildir. Veya siz e, bir şekilde annenizden almanız gereken sevgi ihtiyacını bir yerlerden karşılamışsınızdır. E, bu da olabilir bu arada gerçekten arkadaşlar. Yani e, istenilen bir erkeksinizdir ama babanız yoktur. Zor bir şey. E, ama şöyle <clears throat> demek ki siz babanızdan almanız gereken güven e, duygusunu, güven ihtiyacını bir yerlerden almışsınız veya anneniz bunu bunu size vermiş. Bu anneyi de tebrik etmek lazım. Veya işte e, annenin vermesi gereken sevgi ihtiyacını da baba veriyorsa bu baba mükemmel bir babadır. <clears throat> Neyse. E, dediğim gibi arkadaşlar böyle böyle e, eğer sağlıklı ilişki kuramıyorsanız, kar, sağlıklı ilişki kuramayan bir erkekseniz annenizden kaynaklanan bir sorun var genelde. Ee, sağlıklı ilişki kuramayan bir kızsanız babanızdan kaynaklanan bir sorun var muhtemelen. Ama bu sorunlar çözümsüz değil arkadaşlar. Ee, özellikle bizim kanalımızı takip ettiğinizde, bizim kanalımızda bazı paternleri, şeyleri gördüğünüzde <clears throat> çok daha güzel, sağlıklı, doyurucu e, ilişkiler yaşayacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Flört Akademisi sizin için var. Beni te- dinlediğiniz için teşekkür ederim.